Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Zengin. Yine hafta sonunda evde olduğumuz bir günde sizlerle birlikteyim. Hepinizin aklında soru işareti olarak bir kenarda duran konut fiyatları düşer mi yoksa yükselir mi? Konut yatırımı yapmak için doğru zamanda mıyız yoksa beklemeli miyiz gibi sorulara bu hafta birlikte cevap vereceğiz. Hepiniz biliyorsunuz ki ben konut yatırımına yapılan yatırımları çok mantıklı ve doğru adımlar olarak görüyorum ve doğru yapılmış konut yatırımlarının kısa sürelerde de uzun vadede yatırımcısına kazanç sağlayacağına inanan bir gayrimenkul yatırım uzmanıyım. Ve birçok müşterime de bu yatırımları yaptırarak ne kadar doğru işler yaptığımızı her seferinde görüyorum. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen konumuza geçelim. Konut kredilerinin yükselmesiyle konut talebinde ciddi bir düşüş yaşandı. Ve bu düşüş hala daha devam ediyor. Şu anda belli bir seviyede konut alımları ve konut satışları devam ediyor. Ama bunlar çok yüksek derecede değil ve yaz dönemine göre de çok düşük sayıda diyebileceğimiz rakamlara ulaşmış durumda. Peki bu gidişat daha ne kadar böyle sürecek? Konutta talep bu seviyelerde mi devam edecek yoksa ilerleyen dönemlerde bu talep artacak mı? Bakalım neler olacak. Konut kredilerinin yükselmesiyle konuta olan talep azaldı. Geçtiğimiz hafta Bakan Naci Ağbal'ın açıklamalarıyla kredilerde yükseliş veya düşüş olmayacağını, 2023 yılına kadar bu seviyelerde devam edeceğini öngören bir açıklama yapıldı. Bu açıklama uzun vadeli bir açıklama olduğu için bu hedef tutturulabilir mi? Faizler yükselmeden devam edilebilir mi? Pek mümkün gözükmese de şu anda beyanatlar bu yönde. Ama kredi faizlerinin bu seviyelerde olması bile konut yatırımcısına veya konut alacaklara psikolojik olarak yüksek geliyor. Çünkü psikolojik sınır olan %1'lik konut kredi faizinin üzerindeyiz. Şu anda bazı bankalarda 1.36'lar, 1.39'lar, 1.40'lar varken bazı bankalarda 1.70'ler, 1.50'ler gibi rakamlar var. Ama bu rakamlar sadece bunlarla bitmiyor. Tabii ki bunların ekstra masrafları da var. Yani 1.36'dan veya 1.40'dan aldığınız konut kredisinin maliyeti size o rakamlarda kalmıyor. Bu sebeple de maliyetlerin böyle yükselmesi konuta olan talebi ciddi derecede azaltmış durumda. Ama öte yandan baktığımızda konutların fiyatları düşme eğilimi gösteriyor mu derseniz şu anda hiçbir bölgede böyle bir düşüş eğilimi yok. Ama sizin yaşadığınız, sizin bulunduğunuz bölgelerde böyle bir düşüş eğilimi varsa eğer lütfen yorumlar bölümünde belirtin. Oraları da inceleyelim bakalım. Çünkü biliyorsunuz konutu yakından takip ediyoruz. Her hafta sizlerle birlikte olmaya çalışıyorum. Konuttaki gelişmeleri veya emlaktaki gelişmeleri sizinle paylaşmaya çalışıyorum. O yüzden siz de benim videolarıma yorumlarınızla katkıda bulunursanız, dahil olursanız çok sevinirim. Bu yüzden bölgenizde, yaşadığınız bölgede son 2 aydan beri veya 3 aydan beri bir düşüş söz konusu mu? Düşüşler var mı?
Bunları yorumlar bölümünde lütfen belirtin. Birlikte bunları değerlendirmiş olalım. Ne dedik? Kredi faizleri birin üzerinde olduğu zaman otomatikman konut yatırımı yapacak olanlar ya da konut alacak olanlar otomatikman taleplerini ertelemeye başlıyorlar. Bu sebeple şu anda birin üzerinde veya 1,5'larda dediğimiz faiz oranları olduğundan dolayı şu anda konut ihtiyacı olanlar da ertelemiş durumda gözüküyor. Bu daha ne kadar sürer, ne kadar daha devam eder onu bilinmez. Peki diğer taraftan baktığımızda acaba Haziran ayı gibi bir kampanya konut kredilerinde yaşanır mı? Bu da ülkede yaşanacak gelişmelerle doğru orantılı olarak değişkenlik gösterebilir. Yani ciddi bir şekilde ekonomide bir daralma yaşandığı aşikar. Pandemi sebebiyle iş yerleri kapalı, kafe, restoranlar kapalı, yaşam saatlerle kısıtlandırılmış durumda. Bu sebepten dolayı ekonominin hareketlenmesi için belki yine öyle bir kredi kampanyası yapılabilir. Bu kredi kampanyası yine emlak ve araç alım satımlarını etkileyeceğinden dolayı yine emlak fiyatlarının yükselmesine sebep olacaktır. Yani emlak fiyatlarının yükselmesine sebep olacaktır dediğimizde fahiş fiyat artışları yapan mal sahiplerinden bahsetmiyorum. Normal düzeyde kendi değerinde devam eden, kendi artışlarını sürdüren konut veya emlak fiyatlarından bahsediyorum. Yani fahiş fiyat artışları yapanları bir kenara koyalım. Onlar zaten her fırsatta bir artışı, fahiş fiyat artışlarını yapmak için fırsat kolluyorlar diyebiliriz. O ayrı bir kenarda dursun. Ama şöyle de bir şey var. Bir mala yoğun talep olduğu takdirde o fiyatın malı yükseliyor. Bunu her şekilde her yatırım aracında gösterebiliriz, örnek verebiliriz. Yani bugün altına çok yoğun talep olup altın azaldığında altın fiyatları yükseliyor. Ama altına talep azaldığında, altın bollaştığında fiyatlar azalıyor. Şimdi burada da mesela Türkiye'de de hep söyledik, konut imalatı yavaşlamış durumda. Gerekli seviyede olması gereken imalatlar şu anda yapılmıyor. İnşaat sektöründe evet inşaatlar yapılan yerler devam ediyor. İnşaat yapmak için hala da yer arayışında olan müteahhit firmalar, inşaat firmaları var. Ama Türkiye'nin ihtiyacını karşılayacak şekilde bir inşaat imalatı yok. Veya yenileme çalışmalarında da yok. Yani yenileme çalışmaları da o sıklıkta, o düzeyde, o beklenen rakamlarda değil. Bu sebeple ne oluyor? Mal, yani bir malın dedik ya azaldığı zaman fiyatı yükseliyor. Talep artıp da gayrimenkullere, konutlara yönelirse insanlar bu sefer tamamen bulunamayacağı için, sayıları çok azalacağı için konutların fiyatları otomatikman yine yükseliş eğilimine geçecektir. Yani benim şahsi fikrim Ekonomiyle alakalı gelişmelerde ülkenin gidişatıyla alakalı olarak kredilerde böyle bir kampanya yaşanması yine emlak sektörünü hareketlendirecek, bilhassa konutların satış adetlerini arttıracaktır. Bir de çok fazla sorduğunuz bir soru daha var. Doların, euronun düştüğü, altının düştüğü, bu düşüşlerin emlak piyasasına nasıl yansıyacağı ile alakalıydı. Dövizdeki ve altındaki düşüş şu anda konut piyasasını bir nebze olsun durduruyordur. Çünkü neden diyeceksiniz? Yüksek fiyatlardan alınan döviz ve altınlar şu anda kenarda beklemek zorunda kalıyor. Çünkü epey bir düşüş yaşadı dolar. 7'lerin altına yaklaştı neredeyse. 7 seviyelerinde şu anda. Bu sebeple 8'den 8,5'lardan dolar alan kişiler bu zararı göz önünde bulundurup da satamayacaktır. Mecburen kenarda bekletecekleri bu paraların ne zaman ki bunu kar realizasyonu yapabilecek pozisyona gelirlerse, yani tekrar dolar veya altın yükselişi olur da TL'ye çevirirlerse ona göre bir artış söz konusu olabilir. Yani şu andaki dövizdeki ve altındaki düşüş konut piyasasını birebir etkiledi diyemeyiz. Döviz yatırımında mecbur kalmış, kenarda kalan bir para var. Onlar şu anda hareket ettirilemiyor. Çünkü düşüş çok ciddi derecede. Öte yandan altında da aynı şey yaşanıyor. Altın da çok yüksek seviyelerden alıp kenarda bekleten yatırımcılar çok. Ben her zaman söylüyorum. Konut yatırımı yapmayı düşünen bir yatırımcı varsa eğer, bu yatırımcı parayı dolardan da kazanmış olsa, altından da kazanmış olsa bu kazancın bir adım sonrasında yine konut yatırımı yapmak oluyor. Türk milletindeki dediğimiz gibi yani dünyada mekan, ahirette iman mantığı her zaman çalıştığından dolayı yani konut yatırımı Türkiye'de biter mi bitmez mi? Emin olun ki bitmeyecektir. Her zaman konuta yatırım yapılacaktır. Bu gerçekten belki de Türkiye için çok özel, has bir yatırım mantığı olarak düşünebilirsiniz ama yurt dışında yaşayanlar da yine konutlara yatırım yapan, Amerika olsun, Avrupa olsun, burada konutlara yatırım yaparak oradan kira geliri elde eden insanların sayısı da hayli yüksek. Yani sadece Türklerin bu mantalitesiyle alakalı bir şey değil, yabancıların da yatırım araçları arasında gördüğü bir araçtır konut. O yüzden konut yatırımları her daim sürecektir. Altın veya dövizlerin yükseliş düşüşleri birebir etkilemese de emlak piyasasını, dediğim gibi yani yüksek derecede alınan dövizler şu anda bozulup piyasaya çıkarılamadığı için, kenarda bekletildiği için evet belki bir ihtiyacı olan gayrimenkulü, konutu alamıyor kişi. Alamadığı için o para, o döviz veya o altın kenarda bekletilmek zorunda kalınıyor. Yani nasıl etkiliyor? İşte böyle etkiliyor diyebiliriz.
Döviz veya altının düşüşü veya yükselişi. Peki şu anda talep çok az diyoruz konuta. Bundan bir avantaj sağlayabilir miyiz? Elbette avantaj sağlayabiliriz. Şu anda ev alacaksanız, konut yatırımı yapacaksanız aslında tam zamanı diyebiliriz. Yani benim mantaliteme göre konut veya emlak yatırımının zamanı olmaz. Fırsatları olur. Siz fırsatları yakaladığınız takdirde o zaman doğru zamandır. Ama şu anki piyasa koşullarında ne yapabiliriz derseniz, evet şu andaki piyasa koşullarında talep düşük olduğu için alıcılar açısından çok daha avantajlı yerler bulabilirler. Bu nasıl olur? Yani şöyle söyleyebiliriz. Piyasadaki hareketlilik düşük seviyelerde olduğu için gayrimenkulünü hızlı satmak isteyen mal sahipleri ya da müteahhitler fiyatlarına 3'e 5'e bakmadan satılır derler ya, o tabirle 3'e 5'e bakmadan belki satacaklardır. İşte böyle fırsatları yakaladığınız takdirde de sizin yaptığınız konut yatırımları çok büyük bir avantaj sağlayacaktır size. Yani hep kızıyoruz ya, Haziran'dan sonra işte fiyatlar yükseldi, 500 bin liralık olan yerler 750-800 bin lira çıkardılar, %50 zam yapanlar var dedik. İşte bu zamanda alım yapacakları için çok iyi bir pazarlık fırsatıdır. Yani talep az piyasada. Yani çok fazla müşteri yok diyoruz. Alıcı müşterisi çok fazla olmayan konutlarda dediğimiz gibi hızlı satış ihtiyacı olan kişilerin pazarlık marjları daha yüksek olacaktır. Siz de alım yaparken bu pazarlık marjlarını kendi bütçenize göre ayarlayıp avantajlı fiyatlarla konut edinebilirsiniz. Yani bu oturacağınız konut da olabilir, yatırım yapacağınız konut da olabilir. Yani sorduğunuz diğer bir sorunun cevabı da böyle açıklamış olalım. Bir de hep biz konutları konuşuyoruz, konut değerlendirmelerini yapıyoruz ama emlak yatırımları geniş bir yelpazedir. Yani sadece konut yatırımlarıyla düşünerek hareket etmek çok doğru sayılmayacaktır. Yani emlak piyasasında konut haricinde yapacağınız yatırım yok mu? Çok daha avantajları da var. Yerine göre yapacağınız bir arsa yatırımı konuttan çok çok daha fazla kazandırabilir. Ya da yapacağınız stratejik bir noktada dükkan yatırımları yine konuttan çok daha fazla kazandıracaktır size. Bunları da göz önünde bulundurarak sadece konutlara kanalize olmayıp dükkan, arsa veya bina yatırımları, bu tip yatırımlar yapmanız da sizin için büyük avantaj sağlayacaktır. Bu yatırımlarla ilgili ilerleyen zamanlarda böyle videolar da çekeriz. Onlarda da neler yapmamız lazım, nasıl adımlar atmamız lazım onları da değerlendiririz. Ama şu anda dediğimiz gibi hani konut piyasasıyla çok daha haşır neşiriz bir seneden beri aşağı yukarı. Yani geçtiğimiz Mayıs, Haziran aylarında başladı bizim konut analizlerimiz, konut değerlendirmelerimiz. Ama ilerleyen dönemlerde dediğim gibi emlak çok geniş bir yelpazeye sahiptir. Yapacağınız farklı yatırımlar da vardır. Yani sadece konut yatırımını bir daireden ibaret olarak düşünmeyin. Mesela şöyle bir Örnek vereyim. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber son bir yılda yazlıklara yapılan yatırımlarda çok büyük kazançlar elde eden müşterilerimiz var. Hep söyledik ya daha önceki videolarımızda da bu pandemi süreci emlak alışkanlıklarımızı değiştirdi. İnsanlar Ege, Akdeniz bölgelerinde yaşamlarını sürdürmeye, geçici ya da tamamen oraya yerleşmeye başladılar ve bunlar da doğal olarak yazlık fiyatlarını arttırdı. Sadece yazlık fiyat, yani satış fiyatlarından değil, yazlıkların kiralama fiyatlarını da yükseltti. Çünkü sadece yaz dönemlerinde sezonluk kiraya verilen yazlıklar bile şimdi yaz kış kiraya veriliyor. Kışın da orada yaşam var. Bu sebeple dediğimiz gibi yazlıkların gelirleri de arttı. Bu gelirlerin artmasıyla da yazlık fiyatları yükseldi. Yani işte diyoruz ya, emlak piyasasında her zaman bir fırsat mevcut. Bu fırsatları iyi analiz edip, iyi takip edip, iyi öngörüp adım atarsanız emlakla kazanmak diğer yatırım araçlarına göre belki size çok daha büyük getiriler sağlayacaktır. Bu getirilerin size farklı sektörlerdeki veya farklı yatırım araçlarındaki getirilerden fazla kazandırması için her videomda söylediğim bir şey var ki gayrimenkul danışmanlarıyla çalışmayı ihmal etmeyin. Peki gelelim konut fiyatları düşer mi yoksa yükselir mi? Kafamızda soru işareti olan en önemli sorulardan yine bir tanesi. Konut fiyatları son zamanlarda piyasada dediğimiz gibi düşüş göstermiyor. Hatta bazı yerlerde, bazı noktalarda fiyat artışları bile gözlemleniyor diyebiliriz. Peki bu talep bu kadar yokken, talep azalmışken fiyatlar neden yükseliyor dersek, fiyatlar bizim talebimiz olmasa bile yabancı yatırımcının talebi Türkiye'ye hala var. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Bir araştırmanın sonucunda bazı rakamlar çıkmış ortaya. Yabancıların ne şekilde yatırımlar yaptığını, ne adımlar attığını, nasıl gayrimenkuller tercih ettiğini araştırmışlar. Bir de şöyle bakmak lazım. Şimdi fiyat düşüşleri yaşıyoruz derseniz, ya bizim bölgemizde fiyatlar düşüyor. Ben takip ediyorum. 500 bin liralık evler 450'ye düştü. %10, %20 indirimler yaşandı falan gibi bir şey söylüyor olabilirsiniz. Ama şöyle bakmamız lazım. Bir önceki yıla göre bir yıllık zaman diliminden önceki zamana bakalım. O zamanda olan rakamlarla şu anda gerçekleşen, şu anda piyasadaki fiyatlar ne durumda? Yani bir sene öncesinde 300 bin lira olan bir gayrimenkul şu anda 500 bin liraysa bu 500 bin liralık gayrimenkulden %10'luk veya %15'lik, %20'lik bir indirim yapılsa bile eski fiyatına düşer mi? Tabii ki düşmez. Yani bir sene önceki, yani pandemi sürecini başlamadan satılan gayrimenkullerin fiyatına gelir mi gelmez mi gibi bir soru düşünüyorsanız kafanızda, böyle bir şey pek mümkün değil.
Her zaman söylediğim gibi hiçbir yatırım aracı ebediyete kadar fiyat yükselişi gösteremez. Öyle bir şey olsa zaten kimse elindeki gayrimenkulü satmaz. Yani bugün 500 bin lira olan ev yarın 600 bin lira, 700 bin lira, 800 bin lira gibi giderken kim satar gayrimenkulünü? Kimse satmaz. Bu her yatırım aracı için öyledir. Dolar da öyle değil midir? Yani dolar da her gün üzerine %10, %10 kata kata giderse kim satar dolarını? Kimse satmaz. Hani bu sebeple bazı bölgelerde, bazı noktalarda, bazı gayrimenkul türlerinde bir düzeltme yaşıyor olabilir piyasa. Ama bu düzeltmeler dediğimiz gibi bir yıl öncesine göre ne derecede, ne oranda düşüşler gözlemleniyor veya yaşanıyor, onlara bakmak lazım, onları değerlendirmek lazım. Yani bana sorarsanız bir fiyat düşüşünü ben beklemiyorum. Bilhassa fiyatların daha da yükseleceğini bir önceki videomda da açıklamıştık, söylemiştik. Yani benim fikrim olarak değil ama İnşaatçılar Derneği Başkanlığı'nın açıklamasını sizlerle paylaşmıştım. Fiyatların %50 yükseleceğinden bahsediyorlardı. Onunla ilgili bu videodan sonra yine izlerseniz o videoda da açıklamıştım sizlere. Yani çok büyük fiyat düşüşleri bekleyerek ya şimdi ben konut alsam mı almasam mı gibi kafanızda düşünceler varsa bunları bence iyi bir fırsat yakaladığınız zaman kaçırmayın derim. Bunu da her zaman söylerim. Konut yatırımları veya emlak yatırımları bölgesel ve içinde bulunan durumla alakalı olarak değişkenlik gösterir. Sizin yatırım yapacağınız bölgede iyi avantajlarla karşı karşıya geliyorsanız o avantajları kaçırmayın. O fırsatları kaçırmayın. Çünkü fırsatları yakaladığınız takdirde bir konut yatırımından veya emlak yatırımından %20 kar edecekken fırsat yakaladığınız bir gayrimenkul yatırımından %50'ler belki %100'ler de kazanabilirsiniz. Gelelim şimdi konut yatırımı yapan yabancılara. Gayrimenkul Yurtdışı Tanıtım Derneği'nin yaptığı bir araştırmaya göre konut yatırımı yapan yabancıların %92'si konutları elde tutuyor. Yani yatırımını yapıyor ve satmıyorlar. Ve yapılan diğer bir araştırmada ise her 10 yatırımcıdan bir tanesinin vatandaşlık başvurusu yaptığıyla alakalıydı. Yani hep diyoruz ya, vatandaşlık için gayrimenkul alıyorlar. Aslında baktığınızda bu araştırmalarda 10 kişide bir kişi vatandaşlık için böyle bir gayrimenkul talebinde bulunuyormuş. Bu da enteresan bir rakam. Yabancıların en çok tercih ettiği il yine %61 ile İstanbul. %27.4 ile Antalya ve Antalya'nın sonrasında da Trabzon'u tercih ediyorlar. Ve yabancı yatırımcıların Türkiye'de gayrimenkul edinirken en çok tercih ettiği gayrimenkul türü ise %90'la daire. Bunların tabii sebebi nedir? Dairelerin alım satımı daha kolay, daha hızlı. Yani şimdi bir villaya yatırım yapmış olsalar bir villanın satış hızıyla dairenin satış hızı bir değil. Ve bu yabancı yatırımcıların %89'u sıfır ve yeni binaları tercih ediyorlar.
Birçoğu da projeden gayrimenkul almayı tercih ediyor ama %11'lik dilimde yine ikinci elde tercih edebiliyor durumda. Yapılan diğer bir araştırma ise ülkelerin ne amaçla gayrimenkul aldığıyla alakalı. Mesela Ürdünlüler ülkemizden yatırım amaçlı gayrimenkul alıyorlarmış. Tatil için gayrimenkul tercih eden ülke ise Ruslar. Diğer bir yandan ülkemizde yaşamayı tercih ederek gayrimenkul alan ülke vatandaşları ise İngilizlermiş. Yani her milletin farklı düşünceyle hareket ederek ülkemizde konut yatırımları mevcut. Her zaman söylediğim gibi konut yatırımıyla veya emlak yatırımıyla kazanmak her piyasa koşulunda mümkün. Yeter ki gayrimenkul yatırımı yaparken bölgesinin uzmanı gayrimenkul danışmanlarından hizmet alın. Bölgesinde uzman gayrimenkul danışmanları size para ve zaman kazandırır. Sağlıcakla kalın.